Efendim kısa bir aranın ardından elektrik fiyatlarına işte bunu konuşalım diyeceğiz. Ee, yapılan bir araştırmanın neticelerini hem de resmi olarak e, rakamlardan yapılan bir e, neticelerini paylaşacağız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ağustos ayları arasında elektrik fiyatlarında artışı inceledi. E, şimdi az sonra döneceğim e, kurum ve isim tabii ki. iki bin yirmi ikide mesken elektrik fiyatlarında yüzde iki yüz otuz altı, sanayi elektrik fiyatlarında yüzde üç yüz dört zam gözüküyor. Ticarethanelerde yüzde kırk, e, iki yüz kırk beş. Elektrik maliyetlerinin ise bir yılda yüzde beş yüz arttığına işaret ediliyor. Bunlar e, spotlar. Hadi bu spotları haber haline dönüştürelim, açalım, işte bunu konuşalım diyelim efendim. Telefon attığımızda araştırmayı da yapan encazip nokta com kurucusu Çağada Kırım var. Sayın Kırım, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Var olun, çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, evet, çok yüksek bir fiyat artışı görüyoruz. Başlıklar halinde verdim yüzdesel olarak. Fakat maliyetin onun da ötesinde arttığını görüyoruz. Bütün bu fotoğrafı hem biraz detaylandırıp hem de bize ne anlattığını elektrik piyasası açısından deşifresini yapar mısınız lütfen?
Tabii, şimdi siz aslında rakamlardan bahsettiniz ama e, ben buna ikiye ayırmak istiyorum. Bir sanayici için, iki e, düşük tüketimli e, tüketiciler için. Yani küçük sanayiciyi de düşük tüketimli tüketiciler için e, arasında sayalım.
Hı hı.
E, artık yeni sistemle orta ve büyük ölçekteki sanayi kuruluşlarının elektrik fiyatları direkt olarak piyasa fiyatlarından belirleniyor. Yani aslında e, sanayiye gelen e, geçtiğimiz yıldan e, yüzde üç yüz dörtlük tarife zammı sadece küçük sanayiciler için geçerli. Büyük sanayiciler için yüzde dört yüz doksan sekiz Ağustos ayının ilk günü, e, ilk günleri fiyatlarına göre e, geçtiğimiz yılın aynı günlerine kıyasla yüzde dört yüz doksan sekiz artmış.
Hı hı.
E, bu direkt olarak e, orta ve e, büyük ölçekteki sanayi kuruluşlarına yansıyacak. E, diğer taraftan e, bahsettiğiniz gibi e, maliyetler yüzde beş yüz civarında artmış, artmışken e, ticarethane yani iş yeri tarifesinde sadece e, yüzde iki yüz kırk beş, e, mesken tarifesinde ise e, yüksek tüketim tarafında bile sadece yüzde iki yüz otuz altı tarife zammı tüketiciye yansıyan olduğunu görüyoruz. E, bunun tabii arkasında yatan en büyük sebep e, BOTAŞ'ın elektrik üretim amaçlı e, e, sattığı ele, e, doğalgaz fiyatını yüzde beş yüz altmış yedi aynı dönemde e, arttırması oluyor. E, bunun tabii direkt olarak BOTAŞ yüzde beş yüz altmış yedi yaptı gibi bir e, yani evet direkt olarak tarifeyi BOTAŞ arttırdı ama e, diğer taraftan uluslararası gaz fiyatlarına baktığımız zaman doğalgaz fiyatlarına e, savaş dönemi, yani savaş demeyelim ama Rus e, Ukrayna e, meselesi diyelim. E, Rus-Ukrayna meselesi döneminde e, geldiği fiyatı geçti şu anda.
Hı hı.
E, yani orada bir tavan yaptı yıllara göre. Çok ciddi anlamda yükseldi. E, şu anda da o seviyeleri yakaladı ve geçti o seviyeyi hatta. E, tekrar o seviyeyi zorluyor. E, dolayısıyla pik yaptığı seviyeyi e, geçti ve oralarda devam ediyor. Bir süre oralarda devam etmesini bekliyoruz. E, diğer taraftan tüm Avrupa ile birlikte e, bizim ülkemiz için de geçerli olan e, özellikle kış aylarında e, bir arz krizi, e, enerjide bir arz krizi e, kuvvetle muhtemel bizim ülkemizde Avrupa'dan ihtimali daha düşük. Ama Avrupa bunun için önlem aldı ve çok ciddi tasarruflara gitmeye başladı.
Hı hı.
E, dolayısıyla ülkemiz özelinde e, konuşmak gerekirse önümüzdeki süreçte özellikle kış aylarında e, ucuz enerjiden bahsetmek pek mümkün olmayacak. E, gerek doğalgaz gerekse de elektrik fiyatlarında artış kaçınılmaz olacak. Hatta şöyle aslında e, değişik bir e, e, dilekte bulunacağım ama inşallah yüksek olsa da e, enerjiye ulaşırız diye e, bir dilekte bulunmak istiyorum.
Dünya açısından baktığınızda arz tehlikesi yani bizde de var mı?
Çünkü biz de Avrupa'ya kıyasla oldukça düşük.
Hı hı. Öyle gibi hissediyorum çünkü de o yüzden.
E, tabii oldukça düşük ama var. Yok diyemeyiz. Geçen sene gördük kesildi.
Gerçi evet doğru.
E, e, oldu, kısa sürdü. E, çok yüksek ihtimal olduğunu söylememiz yanlış olur. Ama böyle bir ihtimal yok dememiz daha yanlış olur. Böyle bir ihtimal var. Ama düşük de olsa var. Ee, ama yine de yükselecek elektrik fiyatları. Arz azalınca e, talep değişmeyecek ve yükselecek e, arz talep dengesinden. E, bu henüz tüketiciye yansımadı. Tabii eskiden yani en azından son piyasanın e, iki üç aylık döneminden önce Öngörü yapmak zor olsa da öngörülebilir bir piyasamız vardı. Ancak ne yazık ki şu anda biraz fiyat öngörüsü yapmak için zor. Çünkü biraz işlerin karıştığı bir döneme, hem regülasyon anlamında karıştığı bir döneme denk geldik.
Hı hı.
Ee, sürekli tavan fiyatlar değişiyor, tavan fiyat ayarlaması değişiyor. Kaynak bazlı tavan fiyat diye bir şey geliyor. İşte doğalgaz santrallerine ayrı fiyat, ona ayrı fiyat. Sürekli bir e, regülasyon değişikliği olduğu için e, açıkçası bizim de başımız döndü. Nasıl öngörü yapalım? Öngörüyü hazırlıyoruz. Bir bakıyoruz değişmiş koşullar. E, tekrar öngörüyü değiştirmemiz gerekiyor. Ama e, daha genel bir öngörü yapmak gerekirse evet, elektrik fiyatları özelinde ama genelde enerji fiyatlarında kış aylarında e, ciddi artışlar bekliyoruz.
E, iki noktanın e, altını çizelim ve açalım istiyorum. Şimdi elektrik fiyatları veya arzla ilgili sadece olasılıkları konuşabiliyoruz. Ama e, bunlardan e, ari olarak yapılabilecek şeyler var. Mesela Avrupa hamle yaptı ya. Onun gibi mesela bizim daha çok e, elektrik tüketiminde verimliliği esas alan modelleri konuşmamız. Mesela bu ben yalıtım kredisini bu açıdan çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, onu bir şekilde hemen bir an önce hayata geçirmemiz gerekiyor. Zaten normalde de geçmesi gerekiyordu da. E, ama sadece işte ısı yalıtımı ile ilgili değil de fabrikalardaki işte o enerjinin doğru kullanılması, kendi içindeki enerji üretimleri gibi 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 noktaları sanki bu dönemde çok daha fazla konuşmamız gerekir gibi geliyor. Yanılıyor muyum?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. E, her ev mutlaka mantolamasını yaptırmalı. Cazip koşullarla şu an devletin vermiş olduğu bir teşvik var. Cazip koşullarla e, bunu aradan çıkartmalı. E, bu sene olmaz, seneye olur. Ama e, hiçbir şey olmasa bile zaten tasarruf eder. E, dolayısıyla böyle bir fırsat varken mutlaka kaçırılmamalı. E, evler açısından kullanılmalı. Şimdi Avrupa'da e, konu çok ciddiye alınıyor. E, gerek e, sanayicilere ve e, iş yerlerine e, çeşitli bilgilendirmeler yapılıyor. Bunlar resmi kanallarla ya da gay, e, yarı resmi kanallarla aracılar üzerinden e, bazı bilgilendirmeler ve e, enerji tasarrufunda yapılabilecekleri aktarılıyor. Aynı zamanda e, bizler gibi hani piyasa uzmanı değil, direkt olarak e, enerji tasarrufu uzmanı, yani daha e, elektriğin
yüzde on beşlik komisyondan yeni geçti işte, kabul edildi Avrupa Birliği Komisyonu'nda. Herkes yüzde on beş azaltacak.
tabii tabii yani orada işin teknik konu, yani elektrik mühendislerinin işi devreye giriyor. Bizim gibi piyasa uzmanlarının değil, elektrik mühendislerinin veyahut da elektrik tasarruf uzmanlarının diyelim, e, kabaca ta- tabir edelim.
Hı hı.
Mutlaka sanayicimizin elektrik tasarruf danışmanlığı alması gerekiyor. Bu zaten yükselen elektrik fiyatlarında da e, kendilerine fayda sağlayacak ama e, genel olarak, makro olarak bizim ülkemizin e, elektrik talebini düşürecek ve e, işte olası gaz kesintilerinde e, diğer santraller devreye girerek daha düşük talebi çok daha rahat kar- karşılayabilecek. E, doğal gaz akışında kesinti olursa e, hem de kış aylarında onun ısınma amaçlı kullanılması gerekecek. Dolayısıyla hem doğalgazda ısınmada hem de elektrikte e, fabrikaların e, profesyonel danışman tutması, e, evler için ise devlet tarafından kamu spotu e, yapılarak hani nasıl tasarruf edilmeli ya da bizler gibi e, e, uzmanların hani bizim basın bültenlerimiz oluyor.
Hı hı.
Bunlar mutlaka takip edilmeli. Biz önerileri sıralıyoruz e, sürekli tek tek. Yani detaylı olarak sıralıyoruz. Şunu yapsak.
Sayın Kırım, galiba orada bir jargonu da doğru oturtmamız lazım. Tasarruf deyince bizde kısıntı anlaşılıyor. Verimli kullanım demek lazım galiba.
Tabii verimli kullanım yani. Şimdi e, şöyle <clears throat> mesela İspanya'da klimalarını e, yirmi yedi dereceye e, ayarlamak zorundasınız.
Hı hı.
yirmi yedi derecenin altına indiremezsiniz diye bir e, kanun demeyelim ama mevzuat geçti.
Düzenleme diyelim. Hı hı.
Yani düzenleme, düzenleme geçti. Şu anda klimalar yirmi yedi derecede çalışmak zorunda. Ee, şimdi bu kesinti oluyor aslında. Şimdi yirmi yedi derecede çalışmak daha verimli kullanmak değil, e, idare etmek anlamına geliyor.
Hı hı.
yirmi yedi derece, evet, dışarıda kırk derece, içerisi yirmi yedi derece çok hoş bir ortam değil ama idare edin demek oluyor. Ama bir diğer tarafta tasarruf boyutu da yani gereksiz harcamaların kısılması. Örneğin sürekli kaloriferi açık bırakmayın.
Hı hı.
Odaya geldiğiniz zaman açın gibi ya da işte fabrikaların e, buna daha e, eski makinaların değişmesine, o yatırımların e, yani e, yüksek elektrik tüketimi olan makine parkurlarının e, değiştirilme yatırımlarının e, daha öne çekilmesi opsiyonlarının değerlendirilmesi. Diğer taraftan güneş enerjisi veyahut da diğer e, öz tüketim amaçlı e, enerji santrallerine yatırım yapılmasının öne çekilmesi e, ülkemiz açısından da e, sanayicimiz açısından da e, vatandaşlarımız açısından da e, büyük avantaj sağlayacaktır. Hani buna e, ben yapsam ne olur diye bakmamak lazım. Herkes yaparsa damlaya damlaya göl olur ve ciddi e, bir e, sıkıntılı dönemi minimum kayıpla atlatmış oluruz.
Aslında tam zamanı demek lazım. Bu vurguyu da çok fazla dile getirmek lazım. Bu açıdan e, bu hem açıklamanız hem araştırmanız çok kıymetli ve detaylarını yorumlarınızla birlikte bizle paylaştığınız encazip nokta com kurucusu ve enerji ekonomisti e, kurucu, e, Çağda Kırım. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Var olunuz, sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından işte bunu konuşalım demeye devam edeceğiz. E, turizm ana gündem maddemizi oluşturacak ve e, bugün e, kimi ağırlıyoruz? TÜRSAB Başkan Danışmanı Cüneyt Tansu Demir konuğumuz olacak ve sizler için işte bunu konuşalım diyeceğiz. Kısa bir ara, lütfen bizden ayrılmayın.